Bence bu gene siyaset tarihine geçmiş bir hareket. Bak bunlar yıllar boyunca konuşulacak. Türkiye ilk defa, ilk defa yaşıyoruz bu süreci. Hı. Neden? Çünkü ilk defa e, bu sistemde, e, yok şu ilk defa, ikinci tura kaldı ya.
İki turlu. Hı.
Bu sistemde ilk defa ikinci tur deneyimi yaşıyoruz. E, tek kağıt, şu kadar bir kağıt çıkacak. Tık tık.
Tabii.
Olay bu. Bunu da ilk defa yaşıyoruz. Fakat Erdoğan hep ilkleri yaşatıyor. Çıkıyor, bir zafer konuşması gibi konuşmuyor. Diyor ki arkadaşlar, bütün milletimin oyuna talibim. Ben buyum. Gücümü ortaya koydum. Yaparsan ben yaparım. Bana güvenin. Bu konuşmanı ben. Ve şimdi olay bitti geldi. Şunu unutmayalım. <laughs> Neyi, neyi gördük biliyor musun aslında? Ben, herkes başladı ufak ufak yorumlamayı. O şeyden çıktık. O türbülanstan çıktık ya. Bakıyorum ufak ufak baş. E, neyi gördük aslında biliyor musun bir yerde? Sayın Erdoğan o sistemi değiştirdi. Hakikaten de ben hala hazırda ve hayatımın sonuna kadar savunacağım bir sistemdir. Başkanlık sistemi. Türk milleti, bir millet oba millettir yahu. Biz oba kültüründen gelmişiz. Başkanlığı severiz. Bu biz on, daha önce de severdik. O başka uzun bir mevzu. Hiç girmeyeyim ama sistem içerisinde bir şey gösterdi. Bak abicim kırk dokuz buçuk ne demek biliyor musun abi? Bu milletin derdi taze soğan ve kuru soğan değil. Bu milletin derdi güçlendirilmiş parlamenter sistem diye ucube bir şey de değil. Ki ne olduğunu hala kendileri bilmiyor. Hala meydan okumam vardır benim. Güçlendirilmiş parlamenter sistem diye bir derdi var mıymış milletin? Fatih Portakal ne diyor mesela? Ya ben milletin değişim istediğini zannediyordum. Çok zannedersiniz daha. Aslında bu millet bir şey mesajı koy. Ve bu millet bir mesaj daha verdi. Hepsi kıymetli. Dedi ki arkadaş al dedi meclis. üç yüz yirmi iki. Dile kolay. Bir de, bir de züğürt tesellisi var hocam. O ne biliyor musun o züğürt tesellisi? En güzel. O da şu diyor ki ya diyor iki bin ikide oyu vardı diyor AK Parti'nin diyor. Evet. Bak diyor çok geriledi ama. Şimdi şey vardı ya Kılıçdaroğlu bir gün dediler ya o iki bin on bir seçim, iki bin on dört olabilir. Hatırlamıyorum. Ama bir genel seçimden sonra e işte gene kaybettiniz. Hayır biz kaybet şey e, şey AK Parti kazandı dediler. Hayır dedi, AK Parti kazanmadı biz kaybettik dedi. Bak bu çok, bu çok kıymetli bir şey. Bak AK Parti kazanmadı biz kaybettik.
Oldu.
Onlar kazanamazlar. Ulan kazanıyor kazanıyor. Millet ne diyorsa o oluyor.
Aynen.
Demokrasi böyle bir şey. Ve otuz beşe düştü. Şu kadar vekil aldı diye. Ya bir züğürt tesellisi tadında konuşmayın. Ayıptır, yazıktır. Milletin vermiş olduğu karara birazcık saygı duyun. Bak Erdoğan herkese saygı duyuyor bu adam ya. Diktatör dediğiniz adam hepinizden çok daha kucaklayıcı bir adam. Bir vaka vallahi gerçek bu. Hani vuruyor ya bam bam vallahi de billahi de diyor ya öyle yemin etme bak bu doğrusu. Herkesi kucaklıyor.
Ve bir öfkesi de yok bu konuda. Tercih olduğu zaman. Çünkü adama en büyük haksızlık dünyada ve haksızlık yapılan lider Recep Tayyip Erdoğan'dır. Dünya tarih, dünyada bir tarih yazmış bu adam. Dile kolay. iki bin ikiden bu yana her seçimi kazan. Her seçimi ama. Ve gene git millete de ki ben senin tercihine güveniyorum. Hatırlıyor musun, bir örnek vermiştim. Kılıçdaroğlu yüzde altmışla geleceğiz dedi. Yüzde altmışla geliyoruz dedi adam. Nereden buldun bu rakamı? Yok böyle bir rakam. Kılıç, e, aynısı da Erdoğan'a sordular canlı yayında. Neydi bu ülkenin Cumhurbaşkanı? Millet yine bizi tercih edecek diye düşünüyorum. Milletimin kararı başımın üstünde yeri var. Abi hangisi diktatör ya? Allah razı elinizi vicdanınıza koyun. Emin Çapası'ndan Nevşin ablaya kadar. Elinizi vicdanınıza koyun. Ha, <laughs> güçlendirilmiş parlamenter sistem. Bu milletin bir talebidir. Ne oldu abi? Bak ne yaptı Erdoğan? Parlamentoyu önce güçlendirdi. üç yüz yirmi iki ile, doğru mu? Ardından da kendisi bizzat tekrar bu ülkenin on üçüncü Cumhurbaşkanı olarak tekrar gelecek. Güçlendirilmiş parlamenter sistem dediği için Erdoğan sizi de bir kıyak yaptı. Önce parlamentoyu güçlendirdi hocam. Nasıl bu espri güzel miydi? üç yüz yirmi ikiyi aldı ya. Bak parlamentoyu güçlendirdi Cumhur İttifakı. Önce bir güçlü parlamentomuz olsun.
Öyle öyle demiyorlar ama sabah.
Hocam yemezler.
E, seçimde halkın halkın e, şeyi isteği e, mecliste tecelli etmedi.
Hocam peynir ekmek.
Seçim yenilenmeli diyorlar.
Oh oh.
Vallahi şakası söylüyorum. Can Ataklı'nın videosu birazdan vereceğim.
Abi isterse yeniletsinler, isterse yüz elli beş milyon tane daha seçim yap üzerine. Bir vakadır. Ben bugün gördüğüm kadarıyla çok birkaç kişi de takdir ettim bu arada. Onu da belki ileride konuşacağız. O da şu. Ha bunlar böyle yankı odasından yanlışlıkla bulunup da yankı odasından çıkan bir takım gazeteci, yazar ve siyaset bilimcileri dediler ki yanlış okumuşuz. Arkadaş yanlış okuyacağını sana bir, bir hap tavsiyem var. Çok basit. Buradan tekrar sesleniyorum. Ya böyle tabii haklı çıktığın zaman da bunu konuşmak zorunda. Haftada mümkünse beş. Sabah kahvaltıdan sonra ya da eğer mesela vaktin yok hafta üç. Olmadı en az haftada bir. Gene bir vaktin yok. Gece yarısı saat on ikiden sonra haftada bir en azından akşamleyin çok erken yemek lazım. Bir tablet günün manşeti alacaksın. Şaka değil.
Doğru söylüyorsun.
Bak biz burada Allah yok bak şaka değil.
Reklam yapmış gibi olmayalım ama.
Bak eğer Türkiye'nin gündemini okumak istiyorsan bunlar öngörü, haşa gaybı Allah'tan başkası bilmez.
Hikmet abi biz tabii ki elbette yani şunu şu
Bunu biraz ironik anlattım ama biraz da biraz da kusura konuşmak zorundayım çünkü adamlar çok yalan söylediler ve çok bağırdık burada.
şu içi şu şu mevzuyu da, abi zaten dün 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 iki
Yanlış yapıyorsunuz diye.